Evet sayın seyirciler, bugünkü yayla tanıtım günlerimizde KILINCİN ÇEŞMESİ, yani Kılıncı Bahçesi olarak bilinen Karaçöplen üzerindeki piknik alanındayız. Su doldurma sezonumuz başlamıştır. Biraz yağışların bol olması nedeniyle sular biraz bulanık ama artık kaynatıp da içilmesi gerekir diye düşünüyorum. Herkese iyi seyirler. Evet, şu anda misafirlerimiz var Deniz'den. Evet gençler, kendinizi bir tanıtın bakalım.
Meryem Bingül oluyorum artık.
Evet.
<laughs> Aynen.
Mustafa Bingül dolayısıyla yeğenim olur.
Mustafa Ali Bingül, İlhami Bingül'ün oğlu,
Yani küçük oğlu, yani 3 numaralı oğlu.
Mehmet Bingül'ün yeğeni.
Evet. Evet Meryem Hanım, yeni iş yeriniz hakkında hem de burada bir tanıtım yapmış oldunuz.
Evet. Yapalım.
Yeriniz nerededir? Ne tür bir hizmet veriyorsunuz?
Evet. Aden Davet Evi. İşte Tapu Müdürlüğü'nün tam çaprazındayız. Aynen. Bekliyoruz hepinizi. <laughs> Babadağlılar olarak. Öyle.
Ne tür faaliyetler gösteriyorsunuz?
Doğum günü, nişan, kız isteme, söz, sünnet mevlüdü, mezuniyet partileri Babadağ'dan bekleriz yani.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Hayırlı müşteriler olsun inşallah. Evet sayın seyirciler, yeğenlerimin iş yeri Tapu Müdürlüğü değil mi?
Tapu Müdürlüğü'nün çaprazında Dini İhtisas Merkezi var.
Ondan sonra müftülük de var. Müftülük binası var da karşı tarafta. Ondan sonra Pasvak
Pasvak Aşevi'nin tam karşısında kalıyor.
çapraz karşısı oluyor.
Aynen. Çapraz karşısında kalıyor.
Evet sayın seyirciler, duyduğumuz gibi biraz reklam yapmış olduk. Yılmaz Karasu, duydun değil mi? Bak senin arkadaş suyu doldurdu gidiyor. Akşam buz gibi Kılıncık Çeşme suyunu içecek inşallah. Aden davet evine herkese bekliyoruz. Gelinimizin de bahsettiği gibi nişan, kız isteme, doğum günü partileri, kapasite 120 kişiliktir. Mütevazi bir yerimiz var. Herkese bekleriz inşallah. Evet sayın seyirciler, Adnan Kabak izliyor. Şu anda bulunduğumuz yayla Kılıncın Bahçesi, yani çeşmesinin olduğu yerdeyiz. Su doldurmaya geldik. Şimdi ağaçlar malum kış modunda, uyku modunda. Bunlar yazın yaprağı açtığı zaman manzarası doyumsuz bir manzara oluyor. Burası da çeşmemiz. Maalesef çeşmenin bir tanesine yine kırmışlar. Eskiden Osmanlı çeşmesi takılıyordu. Onları hiç dayandırmıyorlar. Ne anlarsın, ne anlarlar bilinmez. Satsıla par etmez. Yani kamu malı zarar vermekten zevk alan psikopat bir insanlarımız var demek ki.
Evet sayın seyirciler, yorum yapabilirsiniz. Burası yazınları doluyor haliyle. Hem Babadağ içerisinden hem Denizli'den, çevre ilçelerden bayağı yoğun ziyaretçi oluyor. Evet, Nezahat Aydoğdu Assaboğlu. Babaannenin <laughs> yeri. Yani pardon, anneannenin yaylasının olduğu yer. Yani sayın seyirciler, burası her ne kadar piknik alanı olsa dahi burası özel mülk. Kimlere ait? Kiraz Tahir amcaya. Tapusu hala Kirazlar sülalesinden Tahir amca rahmetlinin üzerine kayıtlı. Ama bunlar vakfetmişler. Burada piknik yapılıyor. Herkes burada piknik yapabilir. Özel mülk olmasına rağmen herkes istifade edebiliyor. Her gelen de burada su doldurduktan sonra Kiraz Tahir amca ve geçmişlerin ruhlarına Fatiha okumaya ihmal etmezler diye düşünüyorum. Evet, Çiğdem Tokatlı Hanım, nasılsınız? Bakın yayla sezonu açılmaya başladı. Yavaş yavaş. Evet, bizim için Mehmet abi afiyet olsun dedin. Müzeyyen Hanım. Evet, hasta ruhlu insanlar kamu malına zarar veriyor. Duvarları yazı yazıyorlar. Muslukları kırıyorlar. Öyle bir nesil meydana gelmiş. Her zaman da vardır onlar da. Keşke sayıları sıfıra yakın olsa. Evet sayın seyirciler. Bugünkü yayla tanıtım programımızı burada tamamlıyoruz. İleriki günlerde tekrar başka yayınlarda buluşmak üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.